Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle bugün Alize Baby Best'le karşınızdayım. Çok güzel şöyle toz pembe bir ipim var. Şöyle renk numarasını yüz seksen dört numara şişle yapacağım, öreceğim. Üç buçuk numara şişim var. Şöyle çok güzel, çok tatlı bir modelim var. Şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Modelim bu şekil. Çok güzel bir model. Bunun ay, e, yapım aşamalarını inşallah anlatacağım hanımlar. İpimi şöyle kenara alayım. Şöyle ipimi aldım. Şöyle altını kurmak için de göstermek istedim. Şöyle iki parmağımı, baş parmağımla işaret parmağıma ipimi doluyorum. Şöyle ikisini bir alıyorum. İki ilmek. Şöyle bir iki ilmek alıyorum hanımlar. Modelimiz dört ve katları sonunda da üç ilmek. Her bir model için dört ilmek, kenarları içinde ekstra üç ilmek kuruyoruz. Şöyle dört bir model. bir, iki, üç, dört. iki model. üç model üzerinde anlat, anlatacağım. iki, üç, dört. bir, iki, üç. Bu şekilde hanımlar. Şöyle ipime şöyle düğüm atıyorum. Şöyle ben ters lastik yapmak istiyorum hanımlar. Ters lastik dediğimiz nasıldır? Şöyle buradan alıp şöyle önümden şöyle alttan bir düz ördüm. İlk sıram olduğu için alttakini, arkadaki ipini şöyle arkadan şöyle ters alıyorum, üstten atıyorum ipimi. Şöyle önden batırdım, arkaya doğru. Şöyle arkadaki ilmeğimi şöyle arkadan şu şekil alıyorum. Ters lastik örüyorum hanımlar. Ters ilmek lastiği. Şu şekilde düzümüzü şu şekil yapalım hanımlar. İlk sıramız olduğu için bakın. İlk sıra olduğu için biraz bir de sert kurmuşum. Şöyle düzümüzü düz. Yine ters oluyor bu şekil. Öne aldım, arkadan ilmeğimi şöyle arkadan alıyorum. Şöyle alttan bir üstten.
İlmeklerimiz şöyle. Lastiğimi birazdan size göstereceğim hanımlar. Tabii ki isterseniz normal düz lastikte bir ters bir düz olarak da örebilirsiniz. Şöyle tersimi aldım, örmüyorum. Şöyle öne geçtim. Bakın düzümü örüyorum, düz. Şöyle ilmeğim ters oluyor. Öne aldım. Şöyle arkadakini. Bakın ters aldığımızın şöyle arkadaki ilmeği şöyle arkadan alıyoruz hanımlar. Bu şekil. Üstten attım. İpimi arkaya attım. Düz örüyorum. İpimi alttan atıyorum. Öne aldım. Şöyle biraz açmam lazım. Arkadaki ilmeği şöyle arkadan ters ilmeğimi alıyorum. Üstten ipimi atıyorum. Bunu düz örüyorum. Düz olanı düz örüyorum. Ters olanı şöyle arkadan. Düz olanı düz. Lastiğim de bu şekil hanımlar. Benim küçüklüğümde annem buna fantazi lastik derdi. Şöyle kendisi örerdi, fantazi lastik derdi. Adın tam olarak da olduğunu bilmiyorum. Annem fantazi lastik diyordu. Şöyle öne aldım. Normal şöyle kenar lastiği olduğu için, ilmeği olduğu için düz örüyorum. Bakın hanımlar, lastiğimiz bu şekil. Bakın bu lastiği örüyoruz. Bu şekil. Ben biraz öreyim. Baştakini aldım. Örmeden ipi öne aldım. Arkadan ters e, ters gelen, önümüze ters gelen ilmeğimizi şöyle arkadaki ilmeği alıyoruz. Şöyle ters alıyoruz. Üstten ipimi doladım. Arkaya aldım. Düzümü şöyle düz örüyorum. Alttan ipimi attım. Bu şekil. Örünce lastiğimiz bu şekil geliyor.
Ben bunu biraz ilerleteyim. Gelin modelimizi beraber kuralım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle lastiğimi biraz ilerlettim. Şöyle baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Şöyle bir, iki tane, şöyle üç tane baştakiyle beraber ters yaptım. Şöyle ipim e, şişimin başına şöyle bir doladım. Şöyle bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir, iki, üç ters ördüm. Şöyle ipimi arkaya aldım. Şişime bir doladım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir, iki, üç ters. Şöyle hanımlar, şöyle hiç ipinizi arkaya almadan da şu şekilde şöyle zaten düz örüyoruz ya, hem bunu örmüş olduk. Bakın hem de artırmış oldum. İpimi tekrar öne aldım. Şöyle kalanları üç tane tersimiz var. Ters örüyoruz. Baştaki zaten düz örüyoruz. İki tersimiz olmuş oluyor. Baştakini örmeden aldım. Burada bu sefer düz örüyorum. Arkadakileri şöyle düz ördüm. İpimi öne aldım kendi tarafıma. Bir düzümüz vardı, örüyorum. Bir de artırdığımı düz örüyorum. Tekrar ters örüyorum. Pardon, burada ters örüyorum. İpimi geri arkaya aldım. Şöyle üç tane düzüm var, örüyorum. Ön yüzünde ters, arka yüzünde düz örüyoruz. İpimi öne aldım. Bir düzüm tersim var. Bir de artırmış olduğum var. İkisini ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şöyle düzlerimi örüyorum. İpimi öne aldım. İki tane tersimi ördüm. Arkaya düzlerimi örüyorum. Modelimiz hem kolay hem de güzel hanımlar.
Şöyle baştakini örmeden aldım, ipimi öne aldım. Terslerimi ters örüyorum. Bir, iki tane ters. İpimi arkaya aldım. Şu artırmış olduğumu düz örüyorum. Bir tane ipimi öne aldım. Şu kenardaki düzümüzü şöyle hem düz örüyoruz hem de artırmış oluyoruz. İpimi öne aldım ve ters örüyorum. Üç tane tersim var arada. İpimi arkaya aldım. Şöyle düz ördüm. Şöyle ipimizi şişimize de dolayıp düzümüzü örüyoruz hanımlar. Her iki tekniği de göstermek istiyorum. İpimi öne aldım. Üç tane tersim var. Terslerimi örüyorum. Arkaya aldım. Artırmış olduğum bir düzüm vardı. Onu ördüm. Şöyle ipimi doladım şişime. Düzümü ördüm. Üç düz ilmeğimiz oldu hanımlar. Işığımı ayarladım. Bayağı bir renk değişimi oldu. Şöyle öne aldım. Terslerimi ters örüyorum. İki tane ters örüyorum. Kenarda ilmeğimi düz örüyorum. Çevirdim. Arka yüzündeyim. Yine terslerimi ters örüyorum. Düzlerimi düz örüyorum hanımlar. Şöyle iki ters, ipimi öne aldım. Terslerimi örüyorum. Üç tane tersim oldu. İpimi öne arkaya aldım. Düzlerimi örüyorum. Üç tane düzüm var. Arkaya aldım. Terslerimi örüyorum. Tersleri ters örüyorum. Ön yüzünde düz olanlar arka sırada ters hanımlar. Öne aldım. Şöyle terslerimi ters örüyorum. Baştakini örmeden aldım. İki tane tersim var, örüyorum hanımlar. İpimi arkaya aldım. Bir, iki düzümü düz örüyorum. İpimi doladım. Şu kenarda düzümüzü düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört düzümüz oldu. İpimi öne aldım. Terslerimi ters örüyorum. Bunlar sürekli ters örülür hanımlar.
İki tane düz ördüm, ipimi doladım. Son düzümü örüyorum. Öne aldım, ters, üç tane tersim var, ters örüyorum. İki düzüm var, düz örüyorum. İpimi doladım şişime, düz örüyorum. Bu şekilde arkada da yine terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Örüp geliyorum. Evet hanımlar, ön yüzüne geldik. Bakın bir, iki, üç artırmamız oldu. bir, iki, üç. Şimdi şöyle terslerimi yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu ilmeğimi alıyorum. Baştakini ikinci alıyorum. Düzeltiyorum hanımlar. Düzeltiyorum. Tekrar şişime alıyorum. Bakın şişime alıyorum. İkisini bir örüyorum. Düzümü düz örüyorum. Bakın bir, iki, üç ilmeğimiz kaldı düz. Öne alıyorum. Terslerimi örüyorum. üç tane tersimiz var. Arada ördüm. bir, iki, düzelttim ilmeklerimi. Şöyle geri aldım ve ikisini bir örüyorum. Düzümü örüyorum. Düz örüyorum. Artırmam bitti burada hanımlar. Öne aldım, terslerimi ters örüyorum. Arka yüzüne geldik yine. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz örüyoruz. Burada iki tane kenarda düzümü, ters düzümüz var. Arkada düz, önde ters. Üç tane tersimiz var. Şöyle ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Üç tane düzüm var. Düzlerimi düz örüyorum. Arkaya aldım, üç düz. üç tane tersim var, örüyorum.
Şöyle modelimizin ön yüzüne geldik. Baştakini örmeden alıyorum. İki tane tersim var, örüyorum hanımlar. İpimi geriye aldım arkaya. Şöyle bir, iki düzeltiyorum. Diğer şişime takıyorum, ilmeklerimi düzeltiyorum ve şöyle ikisini bir ördüm. Bir tane düzüm var, onu da ördüm. Öne aldım. Terslerimi ters örüyorum. Arkaya aldım. Bir, iki düzeltiyorum. Tekrar diğer şişe alıyorum. İkisini bir örüyorum. Bir tane düzüm var, onu da örüyorum. Üç tane tersim var. Terslerim her zaman üç tane hanımlar. Şöyle ikisini aldım, düzelttim. İkisini bir alıyorum. Bir düzüm var, düz örüyorum. İpimi öne aldım, terslerimi ters örüyorum. Şöyle baştakini örmeden aldım. Düzlerimi düz örüyorum. Üç tane düzüm var. İki tane tersim kaldı hanımlar. Pardon. Şöyle iki tane tersim var, örüyorum. Üç tane düzüm var. İki ters, üç düz. Modelimizin ön yüzüne geldik. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. üç, iki tane tersim var. Örüyorum. Bakın hanımlar, ipimi arkaya aldım. Bir, iki tane düzümüz var. Şöyle ikisini de düzeltiyorum. İkisini bir alıyorum, örüyorum. İpimi öne aldım. Üç tane tersim var, örüyorum.
Bak iki tane düzüm kaldı. Bir, iki düzeltiyorum. Diğer şişimi alıyorum. İkisini bir örüyorum. İpimi öne aldım. Terslerimi örüyorum. Bir, iki düzeltiyorum. Şöyle düzelttim. Arada güneş vurunca çok renk değişikliği oluyor. Işığımı ayarlıyorum da kusura bakmayın hanımlar. Şöyle terslerimi ters örüyorum. Modelimizi bitirdik. Şöyle son sırasındayız modelimin. Şöyle iki tane tersimi örüyorum, düzümü örüyorum. Bir tane tersim kaldı. Onu ters örüyorum hanımlar. üç düz, bir ters. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şöyle şimdi tekrardan model kuracağız hanımlar. Bu modelimiz bademimiz bitti. Şimdi tekrardan öne aldım. Ters, iki tane tersim var. Ters örüyorum. üç ilmeğimi ördüm. Ördüm. Şimdi bir ters mi ördüm? Yanında hemen bir artırma yapıyorum. İp şişime doluyorum. Düzümü örüyorum. Öne aldım. Modelimizin ilk sırasındayız. üç tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şişime bir doladım. Düzümü düz örüyorum. Arkaya öne aldım. üç tersim var. Ters örüyorum. Şişime doladım. Düzümü düz örüyorum. Modelimiz bu şekil hanımlar. Bunu bu şekil modelimizi böyle, böyle kurduğumuz gibi üç tane artırmamız olduktan sonra tek tek eksiltmemiz oluyor. Daha önce gösterdiğim gibi modelim. Bakın modelimiz çok güzel hanımlar. Çok tatlı, hem kolay hem tatlı. Lastiğimizi de bu şekil ördük. Modelimin arka yüzü bu şekil.
Şöyle hem ajurlu bademli bir model. Evet hanımlar, buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.